Kardeşlerim, dini İslam'ı mübine hizmet etmek, ahlaklı, dinini, tarihini bilen, vatanını, milletini seven, annesine babasına saygılı, bağlı ve vefalı bir nesil yetiştirmekle mümkündür. Z kuşağı, Z kuşağı diye dikte ediliyor. Yani şu, hani kırk defa adama söylersen bir şey olur diyorlar ya. Neymiş bu efendim? İşte ahlaktan uzak, uzak, manevi değerlerden uzak, hız ve has toplumu. Böyle bir nesil, efendim bunlar nasıl olsa böyledir deyip benimsetilmek isteniyor. Bize dışarıdan dağıtılan, dayatılan bazı kavramları biz hemen çabukça kabul ediveriyoruz. Biz de diyelim ki hayır efendim, bizim neslimiz dini İslam'ı mübine hadimdir. Biz de Kur'an neslini yetiştirelim. İslam neslini yetiştirelim. İslam ahlakıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetiyle, nebevi öğretileriyle yetişmiş vav kuşağını, elif kuşağını yetiştirelim biz de. Doğa boşluk kabul etmez bakın. Gençler taklitle yetişir. Her genç, her çocuk mutlaka kendisine birilerini rol model olarak, örnek olarak alır ve fiziki ve manevi, psikolojik gelişim sürecini o örnek aldığı kişinin arkasından giderek, onu takip ederek geliştirir. Bizim tarihimiz, dinimiz kahramanlıklarla dolu. Ama biz bu gerçek kahramanları çocuklarımıza anlatmazsak, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi, Hazreti Ömer'i, Selahaddin Eyyubi'yi, Fatih Sultan Mehmet'i, Sultan ikinci. Abdülhamid Han'ı biz çocuklarımıza anlatmazsak, başkaları gelir neyi anlatır? Hayali kahramanlar. He-Man, Batman, Superman, karınca adam, demir adam, bakır adam. Bunların bir tanesinin gerçekliği var mı? Hepsi hayal ürünü. Neden? Medeni denilen Batı'nın tarihinde kan ve gözyaşından başka hiçbir kahraman yok. Zulüm ve işgalden başka hiçbir şey yok. Değerli kardeşlerim, İslam dinine hizmet, Allah'ın dinine yardım, Allah'ın dinine hizmet etmekle mümkün olur. Allah'ın dinini bilip öğrenmekle, Kur'an-ı Azimüşşan'ı yetiştirmekle mümkün olur. Allah'ın dinine hizmet etmek, ahlaklı, imanlı bir nesil yetiştirmekle mümkün olur. Allah'ın dinine hizmet etmek, fedakarlıkla mümkün olur. Allah'ın dinine hizmet etmek, onu en güzel şekilde yaşamakla, ibadet etmekle olur. Rabbimiz din-i İslam mübini en güzel şekilde yaşayarak temsil ve tebliğ etmeyi bizlere lütfeylesin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.